Sıra bende. İlkokulda tuvaletlerden birinin kapısı bozulmuştu. Ama öyle bir bozulmuştu ki dışarıdan kapıyı açıp içeri girebiliyordun ama içerideki kapı kulbu yalama olmuştu. İçeriden açamıyordun kapıyı. Ben bir keresinde tuvalete girdim ama tam derse giriş zilinde tuvalete girdim. Herkes dağılmış, sınıflara girmiş. Ben de tuvaletten çıkıp sınıfa gireceğim. Aa, açılmıyor. Biraz zorladım, ittirdim, kesinlikle açılmadı. İmdat dedim. Kimse duymadı. Herkes sınıflarda. O anı tahmin etmeye çalışın. Çocuksun ve düşündüm. Önümüzdeki 45 dakika boyunca buradayım. Çocuk yaştaki birisi 1 metrekare bir yerde 45 dakika duramaz. Ve özellikle hiperaktif bir çocuk için öyle bir yerde 45 dakika durmak cehennem. Neyse ki o zamanlar böyle hocaların gözüne giren tarzda bir öğrenciydim. Aradan bir 10 dakika geçtikten sonra hoca benim sınıfta olmadığımı fark etmiş. Allah Allah, niye gelmedi bu çocuk? Sonra birkaç tane arkadaşımı gönderdi tuvalete ve beni ağlarken buldular orada. <laughs> Sonra beni çıkardılar ve sınıfa döndüm. Ardından şöyle bir olay yaşandı. Ben tabii artık bu tuvaletin bozuk olduğunu biliyorum ya. Ben derse girmeden önce tuvalette elimi yıkarken bir tane çocuğun velisi tuvaletlere girdi. Ve tam da o bozuk olan tuvaleti seçti girmek için. Hemen koşup tuvaletin kapısını tuttum. Kadına dedim ki kapıyı kilitleme. Kadın beni sapık sandı büyük ihtimalle. Kapıyı iterek kapattı ve kilitledi. Hadi bakalım. Ders başladı ama ben sınıfa gitmedim. Çünkü biliyorum o kadın orada kalacak. Bir 5 dakika falan geçti aradan. Kadın kapıyı zorladı, zorladı, açamadı. Sonra dışarıdan ben kapıyı açtım. Kadın kapıyı dışarıdan benim tuttuğumu sandı.